İsmim İsmail Furkan Gürün. 3 Temmuz 1999 doğumluyum. Sivaslıyım. Doğma büyüme Sivas'tayım. Yaklaşık 4 yıldır Teknokent'teyim. 4 yılı geçti hatta. Teknokent'teki de herhalde en genç bireylerden birisiyim. 4 yıl önce ön kuluçka biriminde başlamıştım ve bir proje vermemiz gerekiyordu o zamandan. Üniversitenin ilk yıllarıydı ve üniversiteye bir sene çok iyi devam etsem de o bir senelik süreç içerisinde aslında üniversiteden çıkınca hiçbir şeyin olmayacağına kanaat getirdiğim için Teknokent'e gelmeyi düşündüm. Buraya geldiğim zaman ilk proje istenmişti. Bu projeyi yazıp teslim ettim ve daha sonra kabul edilip ön kuluçkada başladım. Bir sene boyunca o projeden devam ettim. Daha sonra süre dolduğu için yeni projelerle süreci ilerlettim. Uzatabildiğim kadar uzattım. 4 yılı geçti ben Teknokent'teyim. Buraya ilk geldiğimiz zaman, yani ilk geldiğimde üniversitede hiçbir eğitimin olmadığını aslında gördüğümden dolayı buraya geldim yani. Üniversite bittiği zaman bir şey olmayacağını fark ettim. Şöyle bir sene okula çok iyi devam ettik ama üzülüyorum ki o bir sene aslında benim için çok büyük bir kayıptı. Keşke ilk başta Teknokent'e gelseydim. Yani hiç üniversitenin kapısının önünden geçmeden buraya gelebilseydim keşke. Bu tarafa geldiğim zaman, Teknokent'e geldiğim zaman hiç gerçekten bir bilgi birikim yok. Yani zaten yaş olarak da çok küçüktüm o zaman. Buraya geldiğim zaman işte ilk proje yazmamı söylediler. Hayatımda ilk defa bir proje, yani yazamadım da bir proje yazmıştım. Buraya kabul edildim. Ben burada çalışmaya başladım. Gecem gündüzüm buradaydı. Bilgisayar başında yapmak istediğim neyse onun üstünden araştırma yapıyordum. Ya tabii kendi başınıza ne kadar bir şey öğrenebilirsiniz ki sorusuna gelecek olursak, yani burada dünyada baktığımız zaman en başarılı insanların dahi söylediği söz şu: dünyanın en iyi üniversitesi YouTube diyorlar. Yani böyle bir düşünceye sahip olduğum için belki de tek başıma çalışma noktasında gerçekten iyi yol kat edebildim. Doğrusunu söylemek gerekirse ama Teknokent'te benim geldiğim zamanlarda öyle bir imkan yoktu. Yani gerçekten her türlü imkanımız yoktu. Sadece bir masamız vardı. İnternet bu. Başka bir şey yok. Proje ilerleyen zamanlarında artık yani elde avuçta tutulabilir hale getirilme aşamasına geldiğimizde maalesef Teknokent'te cihaz yoktu. Bu yüzden de Kayseri Erciyes Teknopark'a başvuru yaptım. Oranın ön kuluçkasına.
2018 Ekim ayıydı. Her hafta Perşembe akşamı buradan çıkıyordum. Cuma, cumartesi, pazarı Kayseri'de geçiriyordum ve pazar akşamı tekrardan Sivas'a dönüyordum. Oradaki tek, yani orada neden bulunuyordum ondan bahsedeyim. Kayseri Erciyes'in o zamanlar çok iyi bir prototipleme atölyesi vardı. Bu sebepten dolayı da orada epey bir vakit geçirdim ve bir sene boyunca da neredeyse her hafta Kayseri'deydim. Sağ olsunlar oradaki hani akademisyenler de görevliler de fazlasıyla destek olmuşlardı bize. Proje ilk defa çalışır hale geldiğinde 2019, yani bizim o zaman projemizdeki ARM mimarili verimlilik odaklı endüstriyel bilgisayar sistemleri diye söyleyebilirim aslında, en kısa tabiri bu. İlk burada çalıştırdığımızda 2019 yılında ilk burada çalıştırdık ancak çok fazla eksiği vardı. İlk defa neredeyse burada bir işletim sistemi geliştirme çalışması yürütülmüş, öyle bir şey oldu. Ancak bu işletim sistemi geliştirme çalışmaları tabii çok büyük şeyler yok. Sadece bizim istediğimiz doğrultuda ilerletilebilecek çalışmalardı. Fakat dediğim gibi hani hiçbir bilgi birikim yokken bunlara kalkışmak tabii insanı çok kısa zamanda köreltiyor da, hatta şevkini de kırıyor, öyle söyleyeyim. Ki bu zamana kadar da aslında benim gibi de birçok insan buraya gelmiştir. Sayı olarak bizim gibi yani kalan çok az kişi kaldı burada. Ya aynen o durumdalardı. Yani benimle ilk benim yaşadıklarımı yaşadılar. Onların da şevki kırıldı ve en sonunda buradan ayrıldılar. Burada işte şevki kırılmadan çalışan, azimli olan insanlar, işte şu an 2-3 kişi var burada benim gibi. Onlarla birlikte yine devam ediyoruz. Teknokent'te azmimizi gördü ve buraya bizim ihtiyacımız olan makinaları sadece biz varken yani aldı ve bizim burada kullanmamız için izin verdi. Hani bu bizim için çok büyük bir şeydi gerçekten. Çünkü her hafta sonu Kayseri'ye gidip o şeyleri yapmak kolay olmuyor. Sürekli burada olmanın çok farklı avantajları oluyordu. Daha sonra çalışma alanımız çok güzel değildi. Sadece beyaz duvarlar olan, sadece sarı renkte masalar olan, yani herhangi bir şey olmayan, ışık dahi girmeyen bir odadaydık neredeyse biz. Burada da yine sağ olsun buradaki akademisyen hocalarımız, yönetim kadromuzdaki hocalarımız yeni bir ofis kurdu. Buranın kurulum aşamasında bile mobilyalar neredeyse gidip biz seçtik mesela. O yeni yer rengarenk oldu ve gerçekten yani insanın çalışmaya teşvik edebilecek bir yer oldu.
Diğer o yeni hazırlanan ön kuluçkaya geçtiğimizde zaten yeni arkadaşlar geldi. Onlar da işte çok fazla durmadı, gittiler. Yine onlar da aynı şekilde çabuk hevesleri geçti buradan, öyle söyleyeyim. Ancak biraz daha gayret edip biz burada devam ettiğimiz zaman evet bir şeyler başarabildiğimizi fark ettik. Ve Teknokent'in bir projesi vardı. Yazılım projesi. Dediler ki bu yazılım projesini hani bizimle birlikte çalışır mısın? O zaman da tabii yine çok fazla bir bilgi birikimimiz yok ama dedik eğer siz böyle düşünüyorsanız tamam dedik, olur. Buradan hani Ramazan hocamız var. Ramazan Demir sağ olsun, o da bize belki bu aşamaya gelmemizde en büyük katkısı sunan kişilerden biridir. Hakkını ödeyemeyiz. Ya burada kimsenin hakkını ödeyemez yani. Çünkü 4 senede herkesin birbirine bir emeği geçmiştir burada. Burada Ramazan hocamla birlikte çalışmaya başlamıştık. Bir sene Ramazan hocamla çalıştım. Daha sonradan da kendi firmamızı kurmak için bir atılımda bulunduk. Zaten dedik yani 4 sene oldu. Yeteri bir bilgi birikimine de ulaşmışızdır diye düşündük. Ancak hiçbir zaman biz şunu düşünmedik. Biz evet olduk, hani biz yeteri bilgi birikime sahibiz diye düşünmüyoruz. Çünkü burada ne kadar kendimizi eksik olarak düşünürsek o kadar fazla geliştirmeye gayret gösteriyoruz. Belki hani bu uzun vadede bizi başarıya götürebilecektir diye inanıyoruz. Firmamız bu yılın başında kuruldu. Firmamızın esas faaliyetleri grafik tasarım ve yazılım. Yani ana faaliyetleri bu ikiye ayrılıyor. Grafik tasarım ve yazılım olarak. Yazılımda daha önceden biz donanım üzerine de ağırlıklı çalışmalar yürütsek de şimdilik işleri tek bir yerde toparlayabilmek, daha az işte daha etkin çözümler üretebilmek için iş dallarımızı aslında azalttık diyebiliriz. Burada şu an Teknokent'te yazılımları yine sözleşmeli olarak yapmaya devam ediyoruz. Teknokent çatısı altında bulunan birçok firmanın yine sözleşmeli olarak yazılımlarını üretmeye devam ediyoruz. Bunun yanı sıra bizim IoT projelerimiz var. Nesnelerin interneti olarak geçen, kendi üretmiş olduğumuz donanımları bir web platformundan uzaktan yönetebilme gibi kiosk diye geçiyor aslında bunların en kısa tabiriyle. Bu gibi sistemler üretiyoruz. Şu anda da Sivas genelinde birçok firmanın yine grafik tasarım alanında hizmet sağlamaktayız. Firmamızın ana faaliyetleri bunlar. Teknokent'e neden geldim diye anlatacak olursam, ilk başta dediğim gibi hiçbir şey bilmiyordum. Ve Cumhuriyet Teknokent adı içerisinde tekno kelimesi burada bir teknolojik faaliyet yürütülebileceğinden bir önyargı oluştu. O şekilde geldim. Önyargı demeyelim de yani gerçekte olan oymuş. Hani bilmediğimizden dolayı öyle geldik. Burada ilk etapta imkanlar yoktu. Evet ama son zamanlarda yapılan çalışmalar o kadar kayda değer çalışmalar ki şu an zaten Teknokent'in doluluk oranı da %100'ü bulmuş durumda. Bu da zaten her şeyi en açık şekilde anlatıyor.
Bunun yanı sıra diğer teknoparklardan yani Kayseri Erciyes'i, İTÜ Arı Teknokent'i, ODTÜ Kozon'u görmüş biri olarak şunu söyleyebilirim. Maliyet açısından çok ucuz olmasına rağmen çok daha temiz bir teknopark olması bence benim ilk söyleyebileceğim şeyler arasında. Çünkü metrekaresi buranın 7-8 katı daha fazla olup da temizlik açısından daha kötü olan teknoparklar dahi gördüm. Teknopark dediğimiz zaman hani sürekli teknolojik faaliyet vesaireden bahsediyoruz. Burada ilk pandeminin başladığı zaman işte bu el sensörlü kapıların açılmasına varana kadar ki olan şey diğer teknoparklardan gelen misafirlerimizi aşırı derecede etkilemişti yani. Bunlar bile bizde yok demişlerdi. Son olarak buradan eklemek istediğim sadece benim yaşımda olan veya benden küçük olan kişilere tavsiye verebilirim. Bu gibi sektörler, yani yazılım, işte tasarım gibi mühendislik alanlarında özellikle ilgi duyan kişilerin bence okuldan, üniversiteden önce buraya gelip burayı bir tecrübe etmeleri gerekiyor. Üniversite hayatları boyunca da benim tek tavsiyem şu olur. Üniversite ikinci planda, birinci planda ise üniversite bittikten sonra ne yapacağıma dair işlerin olduğu yerlerde vakit geçirmek olurdu. Orada tecrübe kazanmak olurdu. Benim tavsiye edebileceğim tek şey bu olur. Umarım burada genç girişimci sayısı olabildiğince artar. Hatta üstün gelir diye umut ediyorum. Sizler de buraya kadar gelip bu çalışmaları yaptığınız için teşekkür ederiz.